Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılamaz? İnsanlık onuru birden fazla alanın problemidir. Eğitimciler sınıfta ben dili yerine kucaklayıcı tavır sergilemelidir. Başkalarını da önemseyen bir anlayışla yetişen nesillerin başkalarına katlanabilme eşiği yüksek olacaktır. Ülkenin insanlık onuru konusunda sıkıntı çekmesinin bir diğer nedeni eğitimdir. Eğitimci kendinden olmayanı kendi gibi düşündürmek için çalışmalıdır. İnsanlık onuru ülkemin olduğu gibi eğitimin de sorunudur. Benden olmayanın, benim gibi düşünmeyenin, beni eleştirenin, benim kabullerimi kabul olarak görmeyenin benim yanımda yeri yok anlayışı ne yazık ki okullarda da hissettiriliyor. Her birey eşittir ve aynı haklara sahiptir. Biz eğitimciler sınıflarda her bireyin değerli olduğunu öğrencilere gösterdiğimiz adil yaklaşımla ve saygıyla sağlayabiliriz. Öğrenciler bu yaklaşımla büyüdüklerinde kendisi gibi düşünmeyene tahammül edebilecektir. Başkalarını da önemseyen bir anlayışla yetişen nesillerin başkalarına katlanabilme eşiği yüksek olacaktır diyebiliriz. Son cümleden hareketle. İnsanlık onuru birden fazla alanın problemidir. İnsanlık onuru ülkemin olduğu gibi eğitimin de sorunudur ifadesinden bu yargıya ulaşabiliriz. Eğitimciler sınıfta ben dili yerine kucaklayıcı tavır sergilemelidir. Sınıflarda her bireyin değerli olduğunu öğrencilere gösterdiğimiz adil yaklaşımla ve saygıyla sağlayabiliriz demiş. Dolayısıyla eğitimciler sınıfta ben dili yerine kucaklayıcı bir tavır sergilemelidir diyebiliriz. Ülkenin insanlık onuru konusunda sıkıntı çekmesinin bir diğer nedeni eğitimdir. Eğitimde eğer biz bunları yapabilirsek, eğitimle başarabilirsek bu sorunu halledebiliriz denmiş. Biz eğitimciler sınıflarda her bireyin değerli olduğunu öğrencilere gösterdiğimiz adil yaklaşımla saygıyla sağlayabiliriz. Öğrenciler bu yaklaşımla büyüdüklerinde bu sorun halledilecektir ifadesi kullanılmış. Eğitimci kendinden olmayanı kendi gibi düşündürmek için çalışmalıdır. Tamamen aksi bir düşünce, çelişkili bir düşünce olur. Bu nedenle doğru cevap E seçeneği olacaktır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sözcükler şairin elinde anlam ve renk kazanarak okuyucuya dokunur. Şair Cümle kurmaz, bir nesne meydana getirir. Sözcüklerle güzel, unutulmaz biçimler meydana getirir. Sözcüklerin bir araya özel biçimler altında getirilişinde derin eğilimler dürtüsü vardır. Şair dilde olduğu gibi sözcüklerden yararlanmaz. Onları kırar, bozar, yeniden birleştirerek bir şiir dünyası kurar ifadelerinden bu yargıya ulaşabiliriz. Şair sözcüklerle yeni anlamlar ve duygular, sözcüklere yeni anlamlar ve duygular katarak dile katkıda bulunur diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü şair cümle kurmaz, bir nesne meydana getirir, sözcüklerle güzel, unutulmaz biçimler yaratır ifadeleri kullanılmış. Şair dili olduğu gibi kullanmıyor, onlara yepyeni duygular katıyor ve bu şekilde dile katkıda bulunuyor diyebiliriz. Sözcüklerin unutulmayan dizelere dönüşmesi ancak şairin yüklediği duygu ve ahenkle mümkündür. Sözcükler şiirin içerisinde yepyeni anlamlar kazandığı için bunu da söyleyebiliriz. Sözcükler şair tarafından defalarca düzenlenip bir araya getirilir diyebiliriz. Onları bozar, yeniden birleştirir ifadeleri kullanılmış. Sözcüklere duyguyu, rengi, tılsımı sadece şairler verir diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü şiir sözcüklerle kurulan söz sanatıdır. Böyle bir şeyden söz edilmemiş. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Bu parçaya göre numaralanmış yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Şair aramak istediklerini şiirlerine yansıtır. Şairin yaşamı şiirlerini etkiler. Şair yaşadığı trajik olayları şiirine yansıtmadan her şeyi olduğu gibi yazar. Şairin yaşamı şiirlerini etkiler diyebiliriz. Kişilik özellikleri, çocukluğu, ailesi, babası, dedesi, annesi, yaşadığı dönemin siyasi yapısı, savaşlar, eğitimi, yatılı okul hayatı, Paris hayatı vesaire onu çatışmaya, düşünmeye ve sonrasında daha iyisini aramaya itmiştir ifadeleri kullanılmış. Yine şair aramak istediklerini şiirlerine yansıtır diyebiliriz. Daha iyisini aramaya itmiştir ifadesinden bu yargıya ulaşabiliriz. Ya da Necip Fazıl mutlak hakikate varsa da düşünmekten vazgeçmemiştir. Şairin amacı mutlak hakikati aramaktır. Şiirlerinde bize bunu göstermiştir diyebiliriz. Şair yaşadığı trajik olayları şiirine yansıtmadan ifadesi yanlış olur arkadaşlar. Yansıtmıştır. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Derrida'nın makalesi tür tartışmalarında önemli referans metinlerinden biridir diyebiliriz. Tür tartışmaları edebiyat eleştirisinin en çok uğraştığı konulardan. Bu tartışmalar arasında Derrida'nın Tür Yasası isimli makalesi türsel sınırları aşma konusunda gösterdiği bilinçli çabayla ayrı bir konuma sahiptir ifadelerinden bu yargıya ulaşabiliriz. Bir türde eser vermek mutlaka o türle anılmak anlamına gelmez. Derrida türsüz metin olmadığını söylerken bir metnin türe mutlak biçimde aitlik taşımayacağını da savunur ifadesi kullanılmış. Ayrıca Ece Ayhan örneği verilmiş arkadaşlar. Ece Ayhan hem bu akımın parçasıdır hem de değildir ifadesi kullanılmış. Dolayısıyla hiçbir tür bir hapishane olarak düşünülemez ifadesi kullanılmış. Bu durumda bu türde eser vermek mutlaka bir türde eser vermek mutlaka o türle anılmak anlamına gelmez diyebiliriz. Ece Ayhan şiiri hem ikinci yeni hem de Türk şiirinin eşsiz örneklerinden biridir. Buna örnek olarak bizim edebiyatımızda Ece Ayhan verilmiş. Tipik bir örnek olduğunu düşünüyorum demiş yazar. Ece Ayhan bir yandan ikinci yeni şiirin üyesiyken öte yandan bu akımın özelliklerini taşımayarak kendisini dışarı atar. Dolayısıyla D seçeneğimiz de doğru olur. Ece Ayhan şiiri Derrida'nın önerdiği tür tanımına uygundur. Derrida'nın önerdiği tür tanımında türsüz metin olmadığını söylemiş. Bir metnin türe mutlak biçimde aitlik taşımayacağını söylemiş. Ona göre hem türün içindesindir hem de dışında. Her metin belli özellikleriyle türe aitken başka özellikleriyle de türün dışına çıkar demiş. Dolayısıyla E seçeneğimizi de eleyebiliriz. Fakat tür tartışmaları birçok eleştirmen tarafından mayınlı bölge olarak düşünülerek ele alınmaz diyemeyiz. Metinde böyle bir ifade geçmemektedir. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Son yıllarda özellikle İngilizce kelimeler kullanmak adeta bir statü sembolü haline getirildi. Son yıllarda ifadesi kullanıldığı için bir karşılaştırma yapılmış, daha önceki yıllarla karşılaştırılmış. Fakat hiçbir devirde böyle bir şuursuzluk yaşanmadı, diğer devirlerle karşılaştırılmış. Hatırlanacağı üzere yabancı adlar önce dergilerde boy gösterdi dedikten sonra bu dergilere örnek verilmiş. Gazeteler örnek verilmiş.
Ekler vermeye başladılar. Bu televizyonları seyredip gazeteleri okuyanlar eğer Türkçe konusunda hassas değillerse, eğer Milli Eğitim'in okullarında tarih şuuru ve ana dil sevgisi edinmemişlerse ne yaparlar? Sessel yinelemeler var arkadaşlar. Paragraf ve cümle içerisinde tekrar edilen ses benzerliklerine dayalı yinelemeler görmekteyiz. Tanık göstermeye yer verilmemiştir. Bir kişinin sözü tırnak içinde verilmemiş. Tartışma, yazar bir görüşünü söylemiş. Son yıllarda özellikle İngilizce kelimeler kullanmak adeta bir statü sembolü haline getirildi dedikten sonra bir eleştiri yapıyor ve kendi düşüncesine bizi çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla tartışma var. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Bu parçaya göre numaralanmış yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Dile gereken hassasiyeti göstermeyenlerin dil bilinci ve dil sevgisi oturmamıştır diyebiliriz. Metnimizde şu şekilde geçmiş. Bu televizyonları seyredip bu gazeteyi okuyanlar eğer Türkçe konusunda hassas değillerse, eğer milli eğitimin okullarında tarih şuuru ve ana dil sevgisi edinmemişlerse ne yaparlar? Çocuklarına Melisa Sam gibi isimler verirler. Dolayısıyla bunlar tarih şuuru, dil ve tarih şuuru edinmemişlerdir. Dil bilinci ve sevgisi oturmamıştır diyebiliriz. Bu cümleden hareketle yabancı sözcükler dilimize aşama aşama girmiştir diyebiliriz. Metnimizde şu şekilde geçmiş. Yabancı adlar önce dergilerde boy gösterdi ifadesi kullanılmış. Dergiler örnek verilmiş. Daha sonraları yabancı adlı televizyon kanalları peydahlandı. Yüksek tirajlı gazetelerde ve bu gazeteler yabancı adlı ekler vermeye başladılar şeklinde aşama aşama yabancı sözcüklerin dilimize girdiği ifade edilmiş. Yabancı isimli çocukların tümü Türkçeyi Amerikan aksanıyla konuşur diyemeyiz arkadaşlar. Burada bir eleştiri yapmış. Dil ve tarih şuuru olmayanlar çocuklarına Melisa Sam gibi isimler verirler. O çocuklar da büyüyünce şimdi bazı özel radyolarda konuşan ağabey ve ablaları gibi kadük edilmiş bir Türkçeyi üstelik Amerikan aksanıyla konuşurlar denmiş. Yoksa yabancı isimli çocukların tümü Türkçeyi Amerikan aksanıyla konuşur demek istememiş. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İsmet Özel'le ilgili ne zaman yazı yazmaya niyetlensem aklıma şu dizesi geliyor. Sözlerimin anlamı beni ürkütüyor. Dağlarca'ya göre milletler büyük evlatlarıyla nefes alırlar.
İsmet Özel yazara göre büyük evlatlardan biri olmayı başarmıştır. İsmet Özel bizim için o büyük evlatlardan biridir, birincisidir cümlesinden bu yargıya ulaşabiliriz. Çeyrek yüzyıldır sesimiz soluğumuz olmuştur. İsmet Özel kimilerine göre toplumun sesi olmuştur diyebiliriz yine bu cümleden hareketle. İsmet Özel herkes için beklenmedik bir şeydir. İsmet Özel herkes için beklenmedik bir şey olabilmiştir. D seçeneğimizde eleyebiliriz. Farklı alanlarda birçok kişi İsmet Özel'in etkisine kapılmıştır. Etkisi o kadar güçlü olmuştur ki farklı alanlardan birçok isim bile bu etkiden nasibini almıştır dedikten sonra Hasan Aycın'ı buna örnek vermiş. Dolayısıyla B seçeneğimizi de eleyebiliriz. İsmet Özel her insanın çizgisini bulmasında önemli bir etkiye sahiptir diyemeyiz. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Hasan Aycın'ın İsmet Özel'le karşılaşması ve onun söylediği cümle verilmiş arkadaşlar. Eğer diyor onunla karşılaşmasaydım belki yoz bir çizgiyi sürdürüyor olacaktım. Belki de çoktan bırakmış olurdum. Yoz bir çizgiyi sürdürüyor olması ne demektir? Amansız, verimsiz, hiçbir şey ifade etmeyen bir yolda gidecektim demek istemiştir. Herkes tarafından olmasa da ince bir çizgide yürürken kabul görmeyi ifade etmemiş. Bulanık, dağınık ve kapalı bir kimlikle kabul görmeye çalışmaktan söz etmemiş, kalıcı olmayan, iz bırakmayan bir yoldan söz etmemiş, insanlara hizmet edemeyen bir anlayışla ilerlemekten söz etmemiş, amansız, verimsiz, hiçbir şey ifade edemeyen bir yolda gitmekten söz etmiş. Bu sebeple doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.